Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Mardin Derik'e gelmişiz. Derik'te Ramazan Duran kardeşimizin kümesindeyiz. Maşallah Ramazan Duran harbi buraları böyle bir çiftliğe çevirmiş. Biz de öyle biraz ondan kuş götüreceğiz. Götüreceğimizi ayırdık. Burası böyle yine ayrı bir kümes. Bizim de götürecek olacak kuşlarımızı da böyle buraya ayırmışız. Şimdi Ramazan kardeşim sağ olsun. Elə bize kuşlarını versin. Elə takım takım elə bir tanıtsın. Biz de maksat kuşlarımızı biz de tanıyalım. Aralarında sökük, oyunlu olan kuşlarımız var. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ramazan. Elə bize seri bir şekilde elə takım takım, elə bize kuşları yakalasan, elə verdiğin takımları da hani ne yaparlar, ne ederler, bilgi amacı bize de elə bildirse iyi olur. Biraz seri olalım, videomuz çok uzun olmasın, çok uzun oldu mu yüklemeden yana sıkıntı çekiyor.
Tamam abi.
Başla.
Başlayalım. Çift çift veriyorum sana abi. Hepsi tek
Evet. Ben ilk başta öyle takım takım olanları ver, yine tek eş olanları yine biz elə sonra onları yine mesela takım ederiz ya da tek eş ederiz.
Abi bu çiftler, bunları belki kim alıyorsa alsın kardeşim. Ben bunların garantisini veriyorum. Yavruları zaten hep gül atıyorlar. iki, iki, iki buçuk saat uçarlar.
İki iki çok saat.
Ha. on üç on dört taklayla çıkarlar. on beş yirmi metre diyelim.
on, on dört.
Ha. on beş yirmi metre diyelim. Ya fazla demeyelim.
Maşallah. Allah böyle bir kuşlarımızı böyle yakına alalım. Bir takım miski. on takla üzeri on beş yirmi metre sağlam oynar. İdeali bir takım diyor Ramazan Duran kardeşim Mardin Derik'te.
Aynen. Bunlar da aynı soy. Onlar da onların kardeşleridir.
Bunlar da onlar kardeşleridir.
Ha, bunlar büyükleridir, bunlar küçükleridir.
Perçemliler daha büyüktür.
Ha, perçemler daha büyüktür.
Ha? Tamam, maksat elə tanıyalım biz de yayına çıkardığımız zaman ha, bu da perçemlidir.
Aynen. Ha, o perçemsizdir, öteki perçemlidir.
Şimdi ben bunları ha, bunlar takımdırlar. Bunlar dernekte yan yana birbirlerinin yanına giderler değil mi?
Ha. Aynen, aynen.
Ha, sonradan karıştırmayalım.
Ben aynı, aynı damar veriyorum ha.
Tamam. Böyle miskilerimiz.
Bunları ben kışın uçurdum. İkisi de yarıda kalmış. Onların kardeşleridir. Aynı damar.
Aynı damar.
Aynen.
Bunlar yarıda kalmış. Yeri güzel olan uçurabilir.
Evet, bunlar yeri güzel olan uçurabilir.
Evet. Bunlar yarıda derken havaya oyuna falan girmişler yoksa yaralamada mıydı?
Ha, oyna havaya girmiş. Yok yok yani havaya girmiş.
Havaya girmişler, havaya oydadırlar.
Girmişler.
Böyle güzel bir takım açık miski, perşembelerden gelme. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir takım miskimiz.
Aa bunlar ben sana dedim vermiyorum, sen zorla aldın benden. Allah hayrını görsün. Normalde ben bunları vermiyordum. Sen istemezsen hani şu anda bıraksam ben geri bırakacağım kuşları.
Ha bunlar o büyüklerdir.
Ha bunlar o bunlar çifttir bunlar.
He, maşallah Allah ısrar etsin.
Bunlar o kırmızı gözlü dediğimin hani aynı damardır.
Aynı damarı.
Ha.
Hele bir öyle bir bunları öyle bir göster hele maşallah. Harbiden de bu takım çok güzeldir. Büyük bir takımdır, anaçtır, güzel bir takım. O karıştırıyor mu? Maşallah. iki, üç, dört takım. Böyle mis gibi.
Bunlar da damızlıklarımdır. Mardin kuşu.
Bunlar adamızlık Mardin kuşlarımız.
He. Normalde bunları da çıkartmıyordum. Ama kuşlarımdan fazlalıktan dolayı bunları çıkartıyorum.
Ee, maşallah ağına, gözüne, paçasına.
Aynı soy.
Bunlar e, soyları nasıldır?
Dur ben, ben şimdi getireceğim yavrularını. Uçurduklarımı söyleyeyim.
Evet. Tamam, bunları böyle ayrı bırakalım. Uçak nasıldır?
Bunlar ikisi de sökülmüş yavrularıdır.
Çamağları.
Ha, çakmaklarının yavruları, yavrusudur.
Evet.
Ha, bu on üç on dört taklayla çıkıyor.
Bu.
Bu daha bol takla da zaten kuyruğunu almışım. Yani götürerken de uçuracak yani.
Evet. Bunları uçaklar adam böyle kırmızıdır gözleri, farklıdır.
Ha. Ha. Yoksa bırak, ikisi de zaten söküktür.
Evet. Maşallah.
İkisi de aynıdır.
İkisi de aynı sökük.
İkisi de sökük.
Bunlar da kaç metre yapabilir?
Abi bunlar yirminin üzerinde yapar.
Çamağları biraz.
Çakmakları yaparlar.
yirmi metre yapabilir. Maşallah. Kaç taklalı dedin?
Bunlar yedi, sekiz, dokuz taklayla çıkıyor.
yedi, sekiz, dokuz taklaya kadar çıkıyor.
Aynen.
yirmi metreleri sağlamdır diyorsun.
Evet. Bu, bu sefer mavilere geçiyorum.
Evet. Böyle soy soy gel.
Ha bunlara yok değil. He. Bu dişini de bulacağım. Bu da benim en yaşlı kuşumdur.
O
Bu he, bu yarım metreye de çöker.
yirmi beş metre demiyorum ama on beş metre kesin gider yavruları. O ki hazır olan da vardır aralarında.
Evet. on beş metre sağlam kesin gider.
Aynen gider. Aa, yavrularını da çift çift veriyorum.
Güzel bir takım. Böyle mavimiz. Maşallah böyle ağız mağızları da öyle. Çok güzel öyle ağız mağızları da var. Emeğine sağlık olsun. Mavilerimizi de çağlarının ucundan bırakalım.
Yani götüren götüren mavilerden götürsün. Ben kendim uçurmuşum.
Bu mavilerden.
Ha, mavilerden götürsün.
Evet.
Ha, bu yarıda kaldı, ben uçurmadım. Hani rengi güzeldir diye. Rengi güzeldir diye ben bunu yarıda bıraktım. Öteki, ötekiler söküktür. Bu yarıda kalmış.
Evet.
Bunlar mavilerden. Zaten bunlardan üç dört çift var.
Bu da mavilerin devamıydı. Bunlar da.
Ha, daha var, daha var.
Bu, bu dişi miydi?
Bu erkektir. Kuyruğu bir tane beyaz.
Bunlar ikisi erkektir.
Erkektir.
E peki bunların dişisi?
Bakacağım bir tane dişleri olması lazım.
Tamam. Evet.
Ha. Bu da normalde sen zorla aldın. Ben dedim arkadaşıma göndereceğim.
O ikisi erkekti, aklımızda kalsın.
Bu da anası babası hani sen götürdün koydun ya oraya. Mavi, bu mavinin eşidir.
Ha.
Bunlar çifttir. Bunlar da bunların yavrusudur.
Ha bu büyük, bu büyük mavinin yavrusu dişisidir.
Ha bunu ha, bunu ben kendim uçurmuşum. <coughs> Yavruda kusturup uçurmuşum. Yumurtada uçurmuşum. En az otuz metre. Ha bu dişi.
Bu.
Evet.
Yine mavilerin yavrusudur.
Mavinin ana babasıdır. Bu dişidir. Öteki erkektir.
Bu anas mıdır?
Anas ha, anas budur. Bak bu da erkeğidir. O yaşlı olan var ya mavi.
Tamam, bunun erkeği bu yaşlı olandır.
Yaşlı olandır.
He.
Ana babasıdır.
Bunu, bu da mavilerdendir.
Bunu ben kendim mavilerdendir.
Bu on beş metre dediğimiz mavilerdir.
Ha.
Bu otuz metre gitmiş.
otuz metre ben uçurmuşum bunu ya.
Evet.
Bu belki iki senedir yerdedir.
O
Hani birisi uçursa da gene de yapar. Ben yapar.
uçursa gene de yapar maşallah, ne prenses bir dişidir ya. Vallahi güzel bir kuş. Hemen sağ olsun. Bu büyük erkeğin dişisidir.
Abi bu. Bunlar da ismini vermek istemediğim bir arkadaşımın kuşlarıdır. İkisi de kalitelidir. Siyah kuyruğu, beyaz gül. Dişi de oradadır. İsmini vermek istemiyorum. Çocuk kendi kuşlarında çok iddialıydı. O ben daha yavru almamışım.
Şimdi o Mardin'de besleyen arkadaşlar.
Ha, ben ismini vermek istemiyorum. Hani şimdi de vermeyelim ismini.
Tamam, ben, ben biliyorum kimindir.
Tamam.
Zaten ben yayından önce de demiştim. O oradan bir neydi?
Ha ben de...
Neyse Arabi ayrı bırakalım. Arabi ayrı bırakalım.
Ay, beyaz. Bu beyaz bana hediye gelmiş. İmzalı gelmiş. Dişisi öldü. O tek kaldı diye ben veriyorum. Normalde ben bu kuşu vermiyorum. Ha görüyorsun.
Evet.
Çok güzel bir erkektir.
Yani ben zorla aldım ama Emin abi de benden zorla aldı. Alan hayrını görsün, belgi gibi kuş işte.
Maşallah aslan gibi. Ramazan maşallah atmaca gibidir.
Ha, bu da dişisi, yani onu ona atacaktı.
Evet.
Sen de onu aldın.
Evet, ben bu dişi aslında bende bir erkek vardı. Özellikle bu dişi o erkek için aldım. Yine de takımdır. Var yapacak bir şey yok.
Aa, bunlar da ikisi beyaz. Annesi babası mavi bunların. İkisi de mavilerden gelmedir. Faaliyet kuşudur. Erkek söküktür, dişi yarıda kalmış. İkisi de söküktür ama erkek hazırdır, dişi tam hazır değil.
Erkek uçabilir.
Mavilerden gelme ha.
Evet.
İkisi de mavilerden gelme.
Erkek mavilerden gelme.
Mardin kuşu.
Güzel bir takım. Beyaz. E, bu mavilerin soyu bu beyazlar.
Ha.
Bunların metrajları nasıldır?
Abi onların metrajları on beş yirmi on beş öyle çıkıyor. Fazla uzun değil, ha, çok fazla geziyorlar.
on beş yirmi.
Biraz bunlar on beş yirmi e, sefer yaparlar.
Kaç sefer yapabiliyorlar?
Daha fazla yaparlar, ben eksik söylüyorum.
Evet. Abi bize nasip olsun, fazla olmasın.
Bunlar da çok güzel kuşlardır. Bunlardan ben dişinden uçurmuşum, erkekten uçurmamışım. Bu kuşu bana özel geldi bu erkek. Ben bu dişiden uçurmuşum. Belki yirmi beş otuz metrede gitmiştir bu dişiden. Bunun soylarından mesela, ha soylarından.
Evet, soylarından. Evet.
Bu erkeği getirmişim, ona eş atmak zaten yumurta üzerinde. Şu an yumurtadır.
Evet.
Alan hayırlı görsün. Bak şu an yumurtanın içindedir.
Yumurta kasada.
Ha kasadadır. Bak.
Eyvallah kardeşim. Güzel bir takım, mis gibi belli.
Ha bunlar da aynı mavilerin yavrularıdır. İkisi de. İkisi de söküktür zaten. O tam söküktür. Makası almışım. üç dört saat uçar o mavilerden. on beş ha mavinin öz yavrusudur.
Mavilerdendir. Evet.
Perçemli olan. Bu da onun dişisidir.
Evet.
Zaten bu anasına çekmiş, o babasına çekmiş.
Evet. Bunlar da mavilerden.
Evet. Devamlıdır.
Aralarında on beş metre oynayan da olmuş.
Devamlı son bir tane kaldı.
Uçup otuz metre, yirmi beş metre oynayan da olmuş. Buyurun abi, mavileri mavilerin yanına bırakalım.
Abu. O da benim kırmızı gözlü dediğim kuşlarımdan var ya.
Evet.
Sadece dişisi değişik dedi diye ben kuşlarımın arasından çıkardım. Bu söküktür, hazırdır. Uçuran yani yirmi metrenin üzerinde çıkardım. Bu, bu kuşu ben kendim uçurmuşum.
Evet. yirmi metrenin üstünde.
He, mavilerdendir. Dişisi e, benim kırmızı gözlerdendir. O erkeği de mavilerdendir.
Evet. Erkeği de mavilerden.
He, bu da onun kardeşidir.
Yine mavilerin soyudur.
He, mavilerin soyundan.
Eyvallah.
Bu da kardeşidir. O da söküktür.
Bu da, bu da söküktür.
He.
Bu da hazırdır.
Ha, o da hazırdır. Ama bir de bu.
Şimdi bunu götürdüler, hayvan biraz tüydedir.
Evet.
Tüy müylerini dizdi. Kendini hazırladı.
Düzdükten sonra uçurabilir.
Bunu uçurdu.
Uçurabilir. Ha.
Bu böyle bir on beş metre sağlam oynayabilir mi Ramazan?
Aynen oynar. Bir de ha, sen bunu al abi, babasını zaten dişisi.
Oynar.
Bunun anası öldü. Oyla babası kalmış. Babası on altı on yedi yaşındadır. Onu da sana veriyorum.
Evet. Mavilerimizi mavileri yana bırakalım. Mavilerimiz on beş metre, otuz metre. Maşallah.
Sen o siyahı koydun. Bu da onun dişisidir.
O siyah buradadır.
Siyahı da koy abi.
Evet, siyahı da siyahın yanına bırakayım.
Onların ışığı kapatsam iyi olurdu ama.
Evet, kapat. Maşallah.
Ama erkek de sen zorladın. Bizim Şeyh Davut Çekmez'in kuşundandır.
Evet.
Vermiyordum normalde. Bu da onun dişisidir.
Eyvallah. Belamı sürmüşüm.
Ana babasını vermediysen e, yavrusunu aldım.
Aynen.
Onu da çift yapmış. İkisi de çok kaliteli kuşlardır.
Bu takım çok güzeldir maşallah.
Ha.
Emeğine sağlık olsun. Ne Davut'tu?
Şeyh Davut, Şeyh Davut Çekmez.
Şeyh Davut.
Şeyh Davut Çekmez.
Şeyh Davut Çekmez.
Evet.
Eyvallah. Şeyh Davut'un
Bu da o erkek, o miskiler var ya perçemli olanların kardeşidir, öz kardeşidir.
perçemli miskileri.
Ha.
on dört kuyruk.
Evet. Ha, maşallah. Destan gibiydi.
Bak bunlar da ikisi de zaten söküktür. Ha bu çifti alan, bak bunun yavrusu yeri böyle geniş olan bir insan. Çünkü bunun yavrusu biraz daha toktur. Şeydir. Hani bol takalıdır. Hani böyle e, dar bir alanda olursa belki yavrularını kurtarmayabilir.
Evet.
Ama kurtarsa da çok güzel kuşlar çıkıyor bu ikisinden. İkisi de.
Evet. Özellikle bu ikisi açık arazide uçuran olsa
Ha. Aynen. Yavrularını uçurabilse yavruları çok güzel çıkar.
daha, daha güzel uçarlar, daha güzel oynarlar.
Tabii.
Dar yerde kaybedebilirler diyorsun.
Tabii. Aynen.
Anladım. Çok eslidirler. Bu miskileri. Miskileri bir yana bırakalım. Miskilerimizi yerle ayrı bırakalım.
Şimdi e, kamerayı bana ver. Bizim e, şeydir. Bunlar e, sen siz söyleyin. Yer dar olduğu için bunları yakalamıyoruz. Mecburen elektrikle kapatacağız. O maviler var ya, boncuklu olanların öz ana babaları bunlardır. Öz ana babaları bunlardır.
Mavileri, ataları.
Ha, ataları bunlardır. Görüyorsun.
Tamam.
Bunları da veriyoruz. Mecburen ışıkları kapatacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ramazan. Şimdi ben hele bir döneyim sana.
Kardeşim, elə ta Diyarbakırlardan geldik elə Mardin Derik'e. Emeğine yüreğine sağlık olsun.
Allah razı olsun.
Damda kümeslerin ayrı, yan odalarda kümeslerin ayrı, bura ayrı. İnşallah biz senden aldığımız bu kuşlarımızı alan...
Ya ben söylediğim kuşlarımın arkasındayım.
A e,
Ne çıkıyorsa zaten seni ararlar.
evet.
Yani eksik söylemem, fazla söylemem.
Eksik söyledim, fazla söylemedim. Ramazan Duran zaten e, Mardin Derik'ten Duranlardandır. Abdurrahman Duran'ın da amca çocuğudur. Maşallah abi, kuşları güzeldir. Bir de biz bu kuşları bu kadar kuşun içinden kendimiz böyle seçip almışız. Doğrudur Ramazan.
Aynen doğrudur abi.
Aynen bu kadar kuşun içinde bir de kendimiz böyle seçip almışız. Ha bunlar da anaçlardır. Allah'a emanet, selametle kalınız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın ki yükleme rahat olsun.